Pratik anlamında e, İngilizcemi ilerletmek istiyordum. Teorik çatımı burada oluşturdum. Daha sonra da e, yurt dışına, e, Amerika, San Diego'ya giderek orada da e, bir e, bir aylık ya da üç haftalık bir şeydi, e, bir e, ilerleme şeydi, e, Business English olarak e, kurs aldım. Çok faydasını gördüm. Burada e, bir defa e, yani şeydeki burada aldığınız eğitimi orada yurt dışında daha pratik olarak nasıl kullandığınızı öğreniyorsunuz. Daha çok İngilizce, yani konuşma ağırlıklı ve ben burada çok daha rahat konuşabilme, çok daha rahat genel müdür ve diğer yabancı müdürlerle firmada çok daha rahat iletişim kurmuş oldum. Bu da beni tabii ilerlememe neden oldu. Hatta daha sonra da işte direktör unvanını aldım. International House'dan eğitim almadan önce girdiğim toplantılarda ah keşke ben İngilizcem hani çok iyi olsaydı, İngilizcemi ilerletmiş olsaydımın hep böyle şeyi vardı, bir pişmanlığı vardı. Böyle bir anılarım oldu ama yani bu bir pişmanlıktı tabii. Fakat bana International House çok güzel eğitim vererek bu açığımı kapatma imkanını verdi.